İrfanoğlu Motor'dan selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz R K S Azure elli. Ee, arkadaşlar motorumuzun çekiş ile alakalı problemi var. Çekişten ziyade motorumuz çok e, aşırı derecede debriyaj aksamı ısınıyormuş, dumanlar çıkıyormuş. Şimdi biz debriyaj aksamının e, ısınma ile alakalı olan sorununu halledeceğiz. Nasıl halledeceğiz? Hadi hep beraber işleme geçelim. Öncelikle debriyaj kapağımızın sekizlik vidalarını alıyoruz. Vidalarımızı söktük arkadaşlar. Şöyle üzerinden alalım. Bırakalım. Ondan sonra kapağımızı alıyoruz. Şimdi ise vidalarımızı söküp kasnağı dışarıya alıyoruz. Evet arkadaşlar, hazır olsun diye ben debriyaj aksamını söktüm. Motorumuzun debriyajının ısınma sebeplerinden bir tanesi bu parça, yani arka kasnak debriyaj oluyor. Motorumuzun debriyajı neden ısınır? Şimdi arkadaşlar motorumuz bildiğiniz üzere elli C C. Motorumuzu e, kullandığımız zaman, yük ve yük bindirdiğimiz zaman motor belli bir yerde yokuşlarda, rampalarda zorlandığı zaman gaz yiyor, gitmek istiyor fakat e, gidemiyor. Ama bu parça da gidemedi diye zorlanıyor. Bu debriyaj aksamı kasnağın içerisinde ısınıyor ve bu debriyajdan dumanlar çıkartıyor ve bu debriyajın yanmasına sebep oluyor. Şimdi biz motorumuzun çekişi daha iyi olsun diye ön varyatörümüzü söktük arkadaşlar. Ön varyatörümüzün e, misketlerini yağlayacağız. Isıya dayanıklı gres yağı kullanacağız. Isıya dayanıklı gres yağı kullanmaz isek normalde e, bu motorlara e, gres yağı sürülmez, kullanılmaz. Belli başlı motorlar vardır. Onların ön varyatörünün e, haznesi kapalıdır. Onlara gres yağı bol bol çalıp e, kapağını kapatırsınız. Ama bunlarda öyle bir e, sistem olmadığı için her tarafı açık. Ondan dolayı ısıya dayanıklı yağ kullanmaz iseniz burası ısınır ve o gres yağı buradan eriyip kayışa falan verir. Ondan dolayı ısıya dayanıklı bir gres yağı kullanacağız. Ondan sonra misketlerimizi takıp tekrardan bir test aşamasına geçeceğiz. Hazırsanız bir misketlerimizi e, yağlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi yağımız ısıya dayanıklı misketlerimizi içerisine atıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Yani iyicene yağlanması için. Dediğim gibi normalde bu işlem bu motorlara, bu varyatörlere yapılmaz. Fakat yağımız kaliteli, ısıya dayanıklı olursa kolay kolay bir problem, bir sıkıntı yaşamazsınız. Eğer ki dediğim gibi aksi durumda yağınız iyi olmazsa aksi takdirde sıkıntı yaşarsınız. Debriyajınız yağlanır, kayış yağlanır, motor bu sefer hiç gitmez. Şöyle yağımızı iyice çaldık. Misketlerimizi yerlerine oturtuyoruz. Ondan sonra montaj işlemine geçiyoruz. Şöyle biraz alalım, bokunu da çıkarmayalım.
<laughs> Biraz alalım, bokunu çıkaralım dedim, doldurdum. Çikolataya benziyor, şuraya bakın.
Ya Mustafa ne adamsın.
Abi bilgilensinler. Bilgilensinler ki kendi işlerini kendileri halletsinler. Ben bu bilgiyi kendimle mezara götürmeyeceğim, doğru mu? Ha, yapabilen varsa yapsın. Ne ala. Yapamayan varsa da daha çok bozmaması için bıraksın. Bilen birine götürsün. Bizlere getirsin. Ama bildiğimiz her şeyi ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz. Sonuçta dediğim gibi ben bu bilgiyi mezara götürmeyeceğim. Paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar yağımızı iyice çaldık. Güzelce sürdük. Şimdi varyatörümüzün kapağını kapatacağım. Heh. Debriyajımıza da ufak bir zımpara atalım. Zımparayı şöyle güzelce vuruyoruz. Ta ki debriyajın rengi değişene kadar. Rengi değişti. Buna da gelelim. Aynı şekilde buna da güzelce zımparalıyoruz. Evet arkadaşlar. Debriyajımızı iyice zımparaladık. Şimdi kayışımızı takmadan önce varyatörümüzü yerine oturtuyoruz. Güzelce etrafını siliyoruz. Kayışa kesinlikle bir teması olmuyor. Yoksa dediğim gibi kayış burada yağlanır, gitmez. Çünkü biliyorsunuz kayış bunun etrafında çalışıyor. Yağımız da ısıya dayanıklı olduğu için o içeriden çıkması imkansız gibi bir şey.
Ya anladık, tamam, tak artık şunu.
Evet.
<laughs>
Takıyorum. Abi sen almadın, adamlar nereden anlayacak? Şimdi montaj aşamasında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, debriyaj aksamının e, montajını yaptık. Şimdi motorumuzu indirip test ediyoruz. Bir de gitmiyor. Çok şükür bugüne kadar yapmış olduğum motorlardan bir tanesi bile geri gelmedi.
Çünkü hepsi yolda kaldı. <laughs>
Çok güzel gidiyor vallahi. Yani çok akışkan. Cırıltı yok, bir şey yok.
Sesi değişmiş motorun.
Arkama biner misin? Şuraya kadar.
Bilmem. Hayır.
Hadi hadi şuraya kadar.
Hayır hayır hayır.
Hadi abi hadi. Gidelim. Şey yap. İn itsene gitme. <laughs> Arkadaşlar sesi belli oluyor mu bilmiyorum ama çok tatmin edici bir sesi var. Yani aşırı derecede rahatlatıcı. Hiç elli C C'ymiş gibi çalışmıyor. Sanki altında Vespa var ses, ses olarak ama. Oo. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.